Herkese hayırlı sabahlar. Hayırlı günler. Burada tabii sabah daha çok erken. Güneş yeni doğdu. Bir yürüyüş yapıp geldik. Şu Echeveria agavoide. Lerimin çiçeklerini epeydir koparayım diyorum ama tam da böyle açmışlar. Şimdi kıyamadım. Şu güzelliğe bakar mısınız? Çok tatlı. Evet. Neyse açsınlar bari. Böyle cılız cılız duruyorlardı. Çok emin olamamıştım. Çünkü enerjilerini vermelerini istemiyorum. Bundan topu topu 3 tane var elimde. Yavrulamalarını bekliyorum. 4 hatta 8 gözlü ama öyle bir aktivite yok bunlarda henüz. Kenarlarından patlama matlama gibi. Evet, bu Echeveria'm da çok tatlı ama arkasından illaki bir yaprak kuruyor alttan. Yani anlamadım ki niye illaki kuruyor. Çok fazla kuruyan yani çok yavaş büyüyor. Şu aralardaki yapraklarımızı. Evet, bana bir tane çöp kutusu lazım. Bu garibim de burayı sevmedi zaten. Pink Lady miydi bu Echeveria? Pink Lady galiba. Onu da bir karar vermem lazım oradan çıkarmak için. Evet. Şunlar çok tatlı oldu. Bu Echeveria Blue Elf. Alttan. Evet, bir grup ama çok kurumuş yapraklar. Şuraya bakar mısınız? Benim bir tane küçük çöpe ihtiyacım var. Evet, minik bir kutu aldım. Bunun için aradan bulduğumuz yaprakları. Çünkü burayı yaprak üfürme aletiyle temizlesem bile bu aradaki yaprakları üfürttüremiyorum. Evet, şunun çiçekleri de şunu koparalım. Kopmadı ya. Evet. Aa, Echeveria Snowball'larımız ilk çiçeğini veriyor. Bu daha elimizde yeni ve buradan yavru geliyor. Bu da elimizde ilk defa yavrulayacak ama bunu burada bu sedum boğacak gibi duruyor. Bir de şu sedumu şuradan koparacağım. Şekli bozuk oluyor çünkü şu şekil güzel büyüyor bu. Evet. Yağmur dolu gerçekten bayağı zarar verdirdi. Yağmurdan çürümeye başlayanlar var. Ve eğer önümüzdeki günlerde de yağmur olursa ki gösteriyor, İşimiz zor. Şu kuru yaprakları alalım ki oralardan yavrular büyümesi lazım çünkü.
Evet, şu sedum parçasını elimde tutayım. Evet, şuna bakalım bir de. Ne tarafından dolanayım bunu bilemedim. Altta kuru yapraklar var. Bu kısım bayağı zayıflamış ama aşağıda bir yavrusu var. O yavru şurayı doldurur herhalde. Böyle birbirlerinin altında da ezilsinler istemiyorum. Kopuk mu değil mi bilemedim. Buraya bir tane Purple Delight karışmış ghostlerin içine. Bunların da renkler güzelleşti. Evet, bu Echeveria'yı bilmiyorum. Echeveria şundan zannediyordum önce, Liliana'dan, ama bu değilmiş, farklı. Dört tane bu. Bunun kellesini koparılmış halde bir arkadaşım vermişti. Kenarlarından böyle büyük bir buket oluşturdu. Tam bir buket gül. Bunlar ayrı buket. Evet, şunun bir kuru yaprağını görmüştüm. Şu mu? Tam kökeğiymiş galiba. Evet. Burada acı bir şey olmuş. Evet. Çürümüş. Ya yağmurdan korktuğumuz bu işte burası. Yani şu an çok ıslak. Nasıl olacak bilmiyorum. Şunu kaybetmek istemiyorum asıl. Bunlar hep tek eçeveriyalarım. Yani şu Echeveria Liliana da o alttan bayağı güzel yavrular gelmiş. Aslında bunun kellesinin koparılma zamanı gelmiş. Ne kadar acımasız oluyor böyle söyleyince. Yavruları geliyor, kellesini koparalım. Bu Neon Breaker da. Neon mu? Neon Breaker mı? Alttan yavru göründü ama kendisi bundan fazla büyümüyor. Aslında bu bir kocaman olması lazım. <laughs> Evet. Bu çürümekle kalmadı. Şöyle koyayım, bir de tepelerini sincaplar yedi bitirdi. Sincaplar Çok zarar veriyorlar yani bu ara. Gene ortalığa çıktılar. Şimdi burası açılmış oldu. Bir tane Echeveria Snowball var. Mexican Snowball. Bundan da yemiş. Buranın üstüne benim bir tel getirmem lazım. Yoksa hepsi gidebilir. Bunlar duruyor şimdilik. Oo, bütün Echeveria Snowball'larımız çiçekte. Bakar mısınız hepsine? Tatlı, güzel. Burada ayrı bir Echeveria'mız var. Bu da tek başına. Şuradan. Evet, buraya aşkın gözyaşı dikmiştim ama tamamen köklenmemiş bile zaten. Bu çiçeğe vermişti enerjiyi. Bunları herhalde buradan almam lazım. Evet, gitmişler mi? Biraz daha dursunlar. Evet, orası boşalacak. Oraya başka bir şey dikmem lazım benim. Şöyle büyükçe yani bir barrel cactus var. Burada bir tane anium var. Anium Haworthia galiba bu. Şuraya da bir şey lazım. Yani başka bir anium mu olur? Aslında kotilodon güzel olabilir oraya. Şundan. Evet, buraya tam bu kadar yakın iyi olur mu bilmiyorum ama. Ya da ne olabilir? Aloe Blue Elf. Bundan bir grupta olabilir orada. Şurada bir ot gördüm. O otu almam lazım. Evet, otlar yağmurdan sonra full şey çıktılar. <laughs> Evet, şurayı kapatalım. Evet, evet. Ya yapraklar aralara çok giriyor. Çiçekleri koparalım. Bu Echeveria de zavallı. Çok bir büyüyemiyor.
Ay bunun adını unuttum. Bir şey ice, buz bir şeydi ama. Evet. Bu da yavru mavru var mı altlarda? Yok. Biraz açıkta gibi duruyor. Sanki kökünün daha bastırılması lazım. Sukulent temizliği bitmez. Bir de böyle dipten bunun bir sanki çürüme gibi bir şey gördüm. Allah'ım evet. Ah, evet. Taze yenilen yapraklar var burada da. Sincapların işi. Evet. Fire stick. Kalem kaktüs. Şuna bir bakacağım. Bu tutmuş galiba. Bu tuttuysa bunun tepesinden bir kesmeyi düşünüyorum. Böyle de eğri büyümesini istemiyorum aslında. Şu dolunun yaptıklarına bakar mısınız? Buraya tepeden vurmuş. Bayağıdan zedelemiş. Bu ciğerler burada pek bir mutlu değiller. Bilemiyorum neden. Yani şöyle bir güzel büyümediler. Evet, renklendiler ama bunlar böyle dikeli bayağı oldu. Artık kendine gelmesi lazımdı. Hoş tabi bir sıcak da göremedi şeyler. Çok soğuk. Büyüme imkanı yok da. Garibanlarım. Hepsi bunlar hayatta kalma savaşı veriyorlar şu anda. Evet, bu Küba nanesi de çok maşallah iyi kendine geldi, toparlandı burada. Evet, yaprak.
Şu da çok tatlı oldu. Bundan başka yerlere dikeceğim. Ay bu Echeveria. Ay bu hayır, Echeveria değil bu. Krasula. Nereden çıktı Echeveria? Çok güzel doldurmuş burayı ya. Çiçekleri zaten tatlı. Evet. Sedum çiçeğimiz. Evet, buralarda öyle çok bir kuru yaprak, muru yaprak. Evet, şu Echeveria'nın kuru yaprağını gelmedi ya. Oh, bunun alttan yavrular süper geliyor. Hatta bir tane de şurada var. O gelememiş. Çok güzel. Echeveria Snowball'umuz. Şu birazcık şöyle gelsin de üstüne binmeyin lütfen birbirinizin. Üstüne binince eziyorsunuz. Evet. Bu da parmak kotilodon. Hava bayağı serin ama dışarıda durulabilecek kadar. Okey. Evet. Bu sedumu buraya dikmiştim geçen. Bilmiyorum tuttu mu. Çekmeye korkuyorum. İyi, galiba tutmuş gibi ama bilmiyorum tabii. Bu Senecio ya bir şey mi yiyor? Galiba yiyor diyeceğim ama bilemiyorum. Çok değişik bir yaprak şeyi olmuş. Böyle ortasından ne yer inceltir, sadece zar kalmış. Bu nedir? Hiç böyle başınıza geldi mi bilmiyorum. Değişik bir böcek. Genel yani salyangoz yerse şöyle ama nasıl yiyor salyangoz bilmiyorum. Yani ben soğuktan etkileniyorlar diyordum ama bu mesela ortadan delmiş yani. Ama renk harika değil mi? Şuna bakın. Aa, mükemmel mükemmel. Şurada bir kalançomun tepesi gitmiş. Onu koparalım. Evet, şu buranın altına sıkışıyorlar. Onları oradan almam lazım. Galiba bunun yeri değil. Ben bu Sempervivumları buradan alayım. Çünkü burayı bu küba nanesi kaplayacak. Yani böyle gelecek o. Onu orada durdurmanın bir şeyi yok. Evet, kuru yaprak. Bugün kuru yaprak toplamaya çıktık. Onun için başka şeyler bizi lütfen meşgul etmesin. Burada bir kelebek var. Kelebek, evet. Oradaki aşkın gözyaşları da evet şeylerine dolduruyorlar. Mavi aşkın gözyaşı bu. Bunlar işte bir iki haftaya artık buradan giderler. Onları budayıp yerlerine dikecek bir şey bulmam lazım. Kaktüs, pardon, sukulent çadırım. Orası benim nursery. Bebek yetiştirme yerim. Oradan herhalde söküp bayağı bir getireceğiz bu taraflara. Doldurulması gereken yerlere, yani şu yağmurlardan kurtulursak bayağı bir. Ups, ay. Bunun aloe vera. Hiç böyle kenarının kestiğini şey yapmamıştım. Bayağı testere zaten de. Yanındaki ruşya. Bunlar açacaklar pembe çiçeklerini. Herkesin bahçesindekiler açtı. Benimkiler henüz daha açmadı. Ay, bu ne güzellik ya böyle. Krasula çok tatlı olmuş. Bunu aslında şeyde olunca hiç sevmiyorum. Böyle gölgede büyüyünce böyle çok bacakları uzun uzun oluyor. Sinir oluyor ama bu çok hoş olmuş burada. Evet. Ya yerinden yerine, yani bazen çok basit gördüğümüz bir sukulent çok güzel oluyor. Ups, bu gülmüş, dikeni battı elime. Gül yaprağı. Bayağı bir çizdirdik elimizi kolumuzu. Evet. Crassula arborescens. Kotilodonlar da, bunlar da güzel çiçek açacak galiba. Geçen sene hatırlıyor muyum çiçeklerini bilmiyorum. Açınca göreceğiz. Ups. Evet. Burayı doldurduk sayılır. Bir de şu kaktüslerimin arasından alayım. Bunlar güya çiçek açıyorlardı. Soğuktan gitti çiçeklerin hepsi.
Evet. İnşallah. Bir de şurayı kontrol edeceğim. Geçenlerde yapmıştık burayı. Evet, bunlar ay anim kiviler bayağı hasar görmüş. Senesiyorlar. Uhuhu. Evet. Yeni dikilenler. Bunların hiçbirisi köklü değil daha. Hepsi gelirler yukarıya çeksen. Evet, burada bu alan bir yapılması lazım da burası kötü görünüyor. Ama bakın bu senesiyor böyle açıyor. Açınca gerçekten güzel. Kendi hali de güzel de yani açmayınca böyle sarı açınca da o da ayrı bir güzellik, kocaman. Tabi bunlar kapanınca üstleri böyle kavak ağacı gibi tüylü tüylü oluyor. Ya da kaz ayağı mı deriz biz. Onun gibi. Bunların hepsinin çiçeklerini budamak gerekiyor. Ama ayrı bir güzellik yani. Evet. Bu Crassula tetragona mıydı bu? Çiçek açacak. Yazın bayağı yaprakları bunun buruşmuştu. Bir türlü su yeterli olmuyordu yani kökünden almıyordu. Ama bu yağmur maşallah <clears throat> bunu kendine getirdi. Artık su mu istemez yani. Herkes suya doydu. Bu Afro variegata. Bunun içine tabii yapış giriyor yapraklar. Çünkü yukarıda hemen üstümüzde komşunun kocaman bir ağacı var. Sürekli yaprak dökülüyor ve bunu elle toplamam lazım. Yoksa başka türlü uçmuyor. Arasına sıkışıyor yapraklar. Buradan biraz kesip birkaç yere dikmem lazım. Bu benim ana variegated afram. Hepsini buradan aldım. Köklendirdiklerimin. Bunu diğerine göre daha çok seviyorum. Çünkü böyle bir ağaç gibi büyümüyor. Daha sanki böyle yere yatık yatık. Gerçi başka bir yerde kocaman ağaç gibi olanını gördüm. Kapının önüne dikmişler. Daha önce bir yerde paylaşmıştım. Videoların birinde. Evet. Yapraklar bitmez.
Bu da kalın yapraklı aniyum. Ben bunu pek aniyum gibi göremiyorum ama galiba aniyum. Başka da bir yerde görmüyorum bundan yani. Bir tek bilmiyorum, bayağıdan şu büyüme şekli olarak aniyuma benziyor. Ama şuna bakar mısın? Şu tam bir echeveria ya şey yani. Böyle kolay kolay solmuyor da. Güzel, bundan da başka yerlere diktim ama böyle güzel olmadılar henüz onlar yani. Bu böyle çok toz toparlak bir parça. Evet, yine bayağı uzun olmuş video. Burada kapatalım inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Rabbim yaralar olanları yaralarını sarabilmeyi nasip etsin. Daha güzel günlere inşallah. Hoşçakalın.